Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Şimdi senin en son istifanda önemli bir başlık. Benim için AK Parti artık AK değildir. Bu biraz önce söylediklerinden kaynaklı olarak mı? Ben senden duydum bunu, çok yadırgamıyorum. Niye? Çünkü Türkiye'de siyaset yalnız AK Parti'de değil, genel anlamda da böyle yürüyor. Yani liyakat, işte geçmişte yaptığı hizmetler, bu konudaki yeteneği, başarısı hepsi bir kenara. Şimdi sen beni seç, ben de seni seçeyim. Mantık bu bütün siyasi partilerde. Burada tabii siyasi partiler yasasının, seçim yasasının da rolü çok. Bunların mutlaka değişmesi lazım diye düşünüyorum ben. Ve sen yine diyorsun ki İkbal, istikbal ve ihale peşinde koşan güya muhafazakarlar.
Evet, demin bahsettim.
Evet. Şimdi AK Parti şu haliyle ele geçirilmiş bir partidir. Kimler tarafından?
Şimdi anlatacağım. Bakın Ayhan Bey. Biz dava derken bir siyasi partiyi veya bir lideri kastetmiyoruz. Biz inancımızla birlikte milleti, ümmeti, vatanı kastediyoruz. Biz bu davayı güdüyoruz.
Evet.
Bu işin liderliğine geçtiyse birisi önünde biz ondan da aynı şeyi bekliyoruz. Aynı tarzı, aynı tavrı bekliyoruz. Bakın ben size söyleyeyim. O Ömerleri arıyoruz konuşmasında Cumhurbaşkanımız bir de dedi ki AK Parti ancak AK Parti yani kendisi gibi olmaktan çıkarsa, çıktığı zaman biter. Bunu söyledi ya. Yine izlesinler televizyonda. Yani öyle körü körüne bir şeye gerek yok yani. Kim ne diyor bakacaksın. AK Parti ancak kendisi gibi olmaktan çıkarsa biter.
Şimdi senin
Ben yaşadığım süreçlerde, gözlemlediğim şeylerde AK Parti'nin kendisi gibi olmaktan çıktığını gördüm. Reis bunu söylüyor. Reise göstermiyorlar. Yani etrafında demek ki bir şey var dedik. Bak burası çok önemli.
evet.
Bir perde, danışmanları işte bir alt seviyede işte genel başkan yardımcıları ona doğruyu rapor etmiyorlar, göstermiyorlar, iletmiyorlar, görmesini de engelliyorlar dedik. Çünkü her şey dışarıyla uğraşıyor falan. Dedik ki biz buna sabredelim. Madem öyle bakın ilçede sabrettik, ilde de sabrettik. Çünkü öyle haber gönderildi. Eğer aldatıldıysak bizi ya MKYK üyesi, kendisini Tayyip Bey'in gönderdiğini söyleyen MKYK üyesi aldattı. Ki ben öyle olacağını, olduğuna inanmak istiyorum.
Ya da olmasını istiyorsun.
Olmasını istiyorum. Ya da gerçekten Tayyip Bey o zaman Ömerleri aramıyormuş. Şimdi bakın, Ömerleri arıyorum denildiğinde işte şu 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 vasıflarda olacak teşkilat başkanları dediklerinde biz buna inanarak, evet biz de inanıyoruz böyle olması gerekiyor.
Evet.
Evet koşturuyoruz. Ama çıktığında kapı duvar. Yahu Divan başkanı diyor ki katakulli hukuk hak getire. Yedeklerde diyor siz diyor 10 tane yazmışsınız, 12 tane olması lazım. 10 tane yazan genel merkezden almış, 10 tane yazacaksınız demiş. Siz 10 tane yazmışsınız, 12 tane yazılması gerekiyor. Bunu 12 tane, bu geçerlidir diyor ama ayakta söylüyor bunu, koşarak gidiyor. Şimdi sen eğer bu söylediğin hukuka ve hakkaniyete dayanıyor idiyse niye kaçarak gidiyorsun? Otur orada, millet gelene de ki kardeşim kanun böyle, bilmem ne böyle, tüzük böyle de. Değil mi?
Şimdi senin söylediklerin tabii evet.
Şimdi bu işin bu tarafı. Bak. Şimdi asıl mesele, vaktimiz de daralıyor.
Evet.
Şimdi bakın, ben işi bir seçim çevresiyle ilgili söylüyorum. Bodrum ve Muğla olarak, bir de ülkeyle ilgili bir şey var.
İşte ben asıl oraya gelecektim. Senin özellikle istifanın Sedat Peker'in açıklamalarından sonrasına denk gelmesi bir rastlantı mı?
Rastlantı.
Ya da onun söyledikleri seni daha mı çok bu konuda düşünmeye sevk etti?
Şimdi işte bakın burada işin bam teli burada esasında. Şimdi meseleyi ben bu davanın 20 yıllık Muğla'da özellikle ve Türkiye genelinde de diyebileceğim şekilde ama özellikle Muğla'da hafızası sayılırım. Burada çok tevazuya gerek yok. Hafızası, kimin niye geldiğini, kimin niye beklediğini, kimin niye kaçtığını biliyorum. Ben yaşadığım bir sürü mağduriyete rağmen milim sapmamışım, hep arkasında durmuşum. Biliyorsunuz koltuğu giden bayrak açtı. O ayrı mesele.
Evet.
Ben Muğla Kongresi'nde MKYK üyesi aracılığıyla bana gönderilen, bize gönderilen mesaj gereği. Şimdi mesela Sedat Peker diyor ki, ya kardeşim diyor, beni diyor Berat ilk şeyinde diyor ki beni diyor Berat Bey diyor istemiyormuş, hakkımda işte soruşturma gizli, UYAP'ta kayıtlı değilmiş bilmem ne. Süleyman Bey'in olduğunu söyledi işte, telefonla gönderdi fiziki olarak, senin hakkında soruşturma var, bir yurt dışına git diye falan. Ondan sonra yurt dışına gittim, ben burada kitap okuyordum, işte durduk yere bana pislik fare dedi, bilmem ne dedi, örgüt üyesi dedi, karısının kilodunun arkasına sığınan bilmem ne dedi. O dikine gitti, biz dikine gittik. Lan sen benim diyor hani dönüş biletimde ne oldu diyor şimdi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir ilişkiler yumağı var.
Şimdi ona kalırsa çok daha ciddi iddiaları var. Şimdi Süleyman Soylu'nun kendisi bizzat işte Sedat Peker'den ayda her 10 bin dolar alan milletvekili var diyor.
Başka iddialar hepsini anlatacağım. Şimdi bakın.
Yani şimdi bir İçişleri Bakanı'nın bunu bilerek saklama hakkı var mı?
İçişleri Bakanı'nın organize suç örgütü liderinin hakkında soruşturma var, gizli yurt dışına kaç diye bilgi vermesi suçtur.
Yani.
Bırakın, geri kalan hepsini bir tarafa bırakın. Suçtur bu. Ben hukukçuyum elhamdülillah. Bunun için, bunlarla mücadele etmek için hukuk okuduk 46 yaşından sonra.
Yani bildiğimizi inkar mı edelim? Allah'ın emri var ya, Peygamberimiz diyor kişi bildiğiyle amel etmezse eşektir.
Evet.
Affedersin. Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Şimdi o inanç olarak bu doğru.
Bu ayrı bir şey. İnanç.
Bir de şey olarak sen artık hukukçu sayılırsın. Yasal olarak da suç. Anayasa gereği de suç bu.
Tabii tabii. Ya neler neler, ben bunları hep sosyal hesabımda paylaştım. Beni bu raddeye getiren bir birikim var öteden bu yana Ayhan Bey. Yani diyorum ki bu böyle olmalı, bu sahip çıkılmamalı, şöyle şöyle şöyle. Biz reisi bekledik açıklamasını. Hiç o da sessiz kaldı. Yardımcı olalım diyoruz ya, görsün. Yazıyoruz, paylaşıyoruz. Numan Bey'e atıyorum, Erkan Bey'e atıyorum, WhatsApp'ımdan gönderiyorum. Yeni seçilen eski milletvekilimiz Nil Hıdır Bey'e atıyorum. Bunlar böyle böyle temiz. Ama yani gelinen noktada şimdi Sedat Peker'in benimle hiçbir bağı yok. Hiç alakam yok. Ama şimdi o böyle bekleyen belki bir damarı tetikledi.
Yani orada söyleyenin kim olduğundan çok söylenenlere bakmak gerek.
Zaten ceza kanunda diyor ki bir suç işlendiği iddiasında, ihbarında, şikayette bulunulduğunda Cumhuriyet Savcısı basit şüphe halinde soruşturmayı açar derhal.
Evet.
Yani orada demiyor.
Bunu kim söylemiş, nasıl söylemişe bakmaz.
Bitti. Ceza Muhakemesi Kanunu bunu diyor. Bu emirdir. Ya adam bir iddialarda bulunuyor. Yer, isim, olay, somut, HTS kaydı diyor, şu diyor, bu diyor, her şeyi bir şeyler söylüyor. Şimdi bunların zırvalıyor denilebilir mi? Ama şimdi bakın, benim hakkımda açılan soruşturmada sahte isim, sahte imza, el yazısı. Ama biz biliyoruz onun el yazısı kim olduğunu. Bu ayrı mesele. Savcıya diyorum ki ya bu adam yalan atıyor, bu adam sahte diyor, anlattığı şeyler somut. Şimdi anlattığı şeyler somut. İhaleye fesat karıştıracak diyor. Şu gün diyor ihale olacak diyor. Sen jandarmayla belediyeyi basıyorsun. Ama zaten jandarmanın belediyeyi basmasını sağlamak üzere yapılan bir şey bu. Savcıya diyorum ki ya orada millet dışarıda bekliyor, belediye yine baskın oldu diye. Bu adam imza, isimler sahte, imza sahte, nasıl olur yani? Diyor ki anlattığı iş önemli, somut. Peki kanun önünde herkes eşit değil mi anayasa olarak? Ya bana uygulanan hukuk İçişleri Bakanı diye Süleyman Soylu'ya uyulmayacak mı?
Şimdi zamanımız daralıyor. Ben bu soruyu sormasam eksik kalır. Şimdi sen kendini siyasi yelpazenin içerisinde işte milliyetçi, muhafazakar biri olarak görüyorsun. Benim anlayabildiğim kadarıyla.
Milliyetçi değilim, muhafazakarım ben. Yani dava adamıyım.
Muhafazakar.
Davadaki kastım da şudur: İnancımızla birlikte millet ve ümmet davası.
Ama hukuka saygılı, demokrasiye inanan bir insansın.
Tabii. Tabii.
Şimdi en son bir olay yaşadık. Kalkıyor bizzat Cumhurbaşkanı'nın da bulunduğu bir ortamda bir imam resmen Atatürk'e hakaret ediyor ve Cumhurbaşkanı sessiz kalıyor.
Nasıl değerlendirirsin?
Bunu söyleyeceğim. Yalnız şu şeyi bitireyim. Yani çok önemli çünkü ben dedim ki aldatıldık ve hakkımı helal etmiyorum dedim.
Evet.
Ben Cumhurbaşkanımızın asla şu süreçte biz arkadaşlarımıza sahip çıkacağız. Bu ülkenin başbakanlığını yapmış, meclis üyeliğini yapmış bir arkadaşımızı oğlu üzerinden yıpratılması, arkadaşlarımızın oğulları üzerinden yıpratılması, işte İçişleri Bakanımız falan, bu mızrak çuvala sığmıyor. Bakın biz yaptıklarımızdan, yapmadıklarımızdan, söylediklerimizden, söylemediklerimizden, yapmamız gerekirken yapmadıklarımızdan imtihana sorguya çekileceğiz. Bu dünya imtihan dünyası. Dolayısıyla eğer kişi, yani ceza kanunundan örnek vereceğim yine. Ceza kanununda şu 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 fiilleri işleyenler yargılanır, suç işlemiş olurlar diyor mu? En basit yani halk anlasın diye söylüyorum. Diyor. Fakat eski başbakan, eski meclis işte milletvekili, şu bu, bunların kendileri ve çocukları suç işlemez. Bunlar soruşturmadan müstahni tutulabilir, istisnası vardır diye bir şey yazıyor mu? Yok.
Mümkün mü tabii?
Şimdi ben istedim ki ve dedim bunu 5 gün önce dedim ki ben yönümü Cumhurbaşkanımızın kararını bekliyorum. Artık bu geldi geldi, eğer temizlik istiyorsa çekecek tuğlaları, kim yıkılırsa yıkılsın. Ve diyecek ki bileşenlerine, destek verenlerine, kardeşim beni bu millet tek başıma sevdi.
Evet.
Ben şu ana kadar bu görevlerde bulundum. En büyük şereftir.
Ve aldığı oylarla da bu sabit.
Benim
Evet.
sizin desteğinize, şeyinize ihtiyacım yok. Ben haktan ve hakikatten yana olacağım, halktan yana olacağım. Velev ki bu benim siyasi geleceğim, önümüzdeki seçimleri kaybedeyim önemli değil. Ben herkes istifa etsin. Görevden aldım desin ya. Bakın bu millet nasıl 15 Temmuz'da arkasında durduğu gibi bunda da dururdu. Ama şimdi bu bende böyle şok etkisi yarattı ve ben dediğim gibi bakın Emeviler vardır biliyorsunuz.
Evet.
Muaviye, Emeviler. Bu Emeviler Ehli Beyt'i katlederek halife oldu Muaviye ve kendi akrabalarını, kendi şeyini. Bu Emevi, bunlar kafir değildi, Müslümanız diyorlardı ve namaz kılıyorlardı, camiler yapıyorlardı, fetihler yapıyorlardı.
Evet.
İslam devleti sınırlarının en geniş haline Emevi devletinde ulaştı.
İslam adına fetihler yapıyorlar. Evet.
Tabii. Şimdi ama ne yapıyorlardı? Ne yapıyorlardı? Ha, mimaride Batı'yı yakalamışlardı. Ama başta Müslüman olmayanları, insanları Müslüman olmayanlar olarak mevali diyorlardı onlara. Ve Müslümanlardan da Arap olmayanları hakir görüyorlardı. Anlatabiliyor muyum? Kendi Arap olanlarından da o Muaviye, Ebu Sufyan'ın oğlu Muaviye, o Emeviler denilen aile çekirdek.
Kendi kabilesine yakın olmayanları. Evet.
Şimdi ne oldu abi? Tamam, bu başarı gösterdiler. İspanya'yı fethettiler. 500 sene İspanya'da Endülüs Emevi devleti oldu. El Hamra Camisi, mimarisini hala konuşuyoruz. Süper, muhteşem. İyi de tamam da El Hamra'da ne oluyor abi? El Hamra şimdi müze. İnsan. Bakın, insana yatırım olmalı. Fetihler, inşaatlar, binalar, camiler yapabilirsiniz, yapmalıyız, ayrı mesele. Ama şunu da unutmamak lazım. Yeryüzü Müslümanların mescididir. İlla ihtişamlı camiler yapmak zorunda değiliz. Emeviler yaptı İspanya'da. Ne oldu? Yok, İspanya'da bir şey yok.
Evet.
Niye? Onlar maddiyata yatırım yaptılar ama insanı ihmal ettiler. Sorarım size. İstanbul seçimlerinin öncesinde İstanbul'a yapılmayan bir şey var mı? Boğaz altından 3 defa geçilmiş. En büyük havalanı yapılmış. Her şey, İstanbul'a düşünebilecek her şey yapılmış. Peki seçim kaybediyoruz. Niye? Çünkü insanı ihmal ettik.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla
Bir de şundan vazgeçilemedi. Yani sen biraz önce söyledin ya işte benim işte yakın arkadaşlarımı çocukları üzerinden vururlarsa ben sahip çıkarım diyor da. Şimdi
bize niye sahip çıkmadı o zaman?
ben oraya geleceğim. Şimdi zamanımız da doldu.
5 dakika uzatırsın daha.
Vicdanen soruyorum. O zaman YouTube'da yayınlanamıyoruz. Evet. Şimdi örneğin işte bu çok yakın çalışma arkadaşlarımdan biri Binali Yıldırım. Ve bununla ilgili de Sedat Peker'in Binali Yıldırım'ın oğluna yönelik çok ağır ithamları var, iddiaları var. İşte kokain kaçakçılığıyla ilgili falan, Venezuela'ya yaptığı geziyle ilgili.
Evet. Evet. Aynı fikirdeyim. Tatmin etmedi beni açıklama.
Şimdi bak onu soracağım asıl. Yani vicdanen seni şu rahatsız etmiyor mu? Binali Yıldırım işte ne yapmış?
Bakın Ayhan Bey, anladım. Bakın ben size bir örnek vereyim.
19.
Ben size bir örnek vereyim. Deminki sorduğunuz soruya da cevap. Ya kısaca toparlayacağım.
Evet.
Biz örnek olarak bu Müslüman toplum olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ondan sonraki Raşid halifelerin uygulamalarına, hatta Osmanlı'ya bakarız. Osmanlı acımış mı suç işleyen sadrazamını, vezirine?
Kesinlikle.
Kendi soyundan olana bile acımamış. Osmanlı'da böyle merhametten maraz doğar. Devlet yönetiyoruz, devlet. Şimdi bakın, Hazreti Ömer Ebu Hureyre radıyallahu anh'ı, ki Ebu Hureyre sahabenin Peygamber Efendimiz'den en çok hadis rivayet edenidir. Basra, Hadramut, bugünkü Bahreyn, Katar tarafına vali olarak gönderiyor. 2-3 sene 5 sene sonra geldiğinde ne getirdin diyor. 20 bin dirhem getirdim, söz gelimi. Cezalandırıyor. Sen diyor Beytülmal'i çaldın. Cezalandırıyor. Görevden alıyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh. Bakın ya, biz yani ne isimlerden bahsediyoruz. Uygulamayı görüyor musunuz? Diyor, zamanla anlaşılıyor. Hata yapmadığı, suç işlemediği. Onu tekrar göreve gönderiyor.
Tekrar gönderiyor. Şimdi şöyle, ya bir şaibe varsa hakkında al görevden, görev veya istifa etsin.
Evet.
Niye bu şahıs niye istifa etmemekte direniyor? Niye? Yani Cumhurbaşkanımızın elini niye bu kadar ona yük oluyor?
Şimdi aynı keza Cumhurbaşkanı'nın bu yükten kurtulabilmesi adına.
Bir de böyle bir şey de var yani. Yani sen kısıtlama genelgeleri zamanından 3 saat önce yayınlandı diye bunu kişisel mesele yapıp istifa ediyormuş gibi yapıyorsun. Şimdi hakkında bir sürü şaibe, itham var. Doğru yanlış bu ayrı mesele. Bunun soruşturması lazım. Soruşturulması için adli kolluğun başında olan İçişleri Bakanı'nın görevini bırakması lazım. Soruşturmanın selameti açısından ben istifa etmeyeceğim diyorsun. Devlete yönelik hareket bu diyorsun. Ve böyle bir şey oluşturuluyor, algı oluşturuluyor. Devlete yönelik ne olsun ya? Devlete yönelik şey senin ilk önce devletin kararını açıkladığın şeyde seni eleştirdilerse devletin kararını eleştirdiler. Onda alınganlık yapıyorsun da şahsınla ilgili birebir diyor ki 20 senedir sana oynadım ben diyor. Bilmem ya bunlar başka, ben kusura bakmayın Cumhurbaşkanı diyorsun. Ya benim gibi bir belde belediye başkanı benim hakkımda aslı var yok. Ben olmadığını savunuyorum, ispatlıyorum. Sonuna kadar da zaten gideceğim. Onun için hukuk okuyorum. Çekiliyorum ve hiçbir siyasete dokunmuyorsam 12 sene boyunca. Kardeşim sendeki hırs ne ya? Ya şu insanı o zaman bir elini rahatlat. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Burada büyük oyun oynanıyor. Oyun AK Parti'yi ele geçirme oyunudur. AK Parti ele geçirilmiş bir partidir dediğim şu. Reis dahi benim böyle tavrını, tarzını, inancını bildiğim, aynı iklimden beslendiğimiz Recep Tayyip Erdoğan dahi çaresizce çetelerle bir çuvala girenler sonuçlarına katlanır dedikten sonra arkadaşlarımıza sahip çıkacağız noktasına getirildiyse ben aldatıldım kardeşim. Ben yokum bu oyunda. Ben yokum.
Evet. Şimdi benim asıl sormak istediğim konu şuydu. Şimdi Binali Yıldırım'ın oğlu ne yapmıştır, ne yapmamıştır ayrı bir olay. Ama bakıyoruz 1994 yılında İstanbul Deniz Otobüsleri İşletmesi'ne genel müdür oluyor.
Genel müdür.
Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde ve ondan itibaren de hep maaşlı memur.
Evet.
Başbakan bile olsa sonuçta bir maaşı var. Şimdi hangi kamu görevlisi bu kamu görevlerinden tasarruf ederek, ya insaf denen bir şey var. 17 tane uluslararası şirket, 28 gemi, 2 tane de süper yat sahibi olabilir. Şimdi bu senin vicdanını rahatsız etmiyor mu?
Benim vicdanımı rahatsız ediyor ve Facebook'ta ben de bunu paylaştım. Birisi sahip çıkayım demiş. Ensar Vakfı'nın İstanbul'da bir ilçesinin yöneticisi. Dedim ki güzel kardeşim, Sen yani diyorsun da böyle böyle bir şey var. Yani sonuçta biz hakkı bakın emir bil maruf nehi anil münkerle biz sorumluyuz. İyiliği emredip kötülükten menle. Mecellenin 30. maddesi diyor ki defi marazat celbi menafiden evladır. Bu İslam hukuku. Türkiye'de uygulanmıyor ama dünyada uygulanan ülkeler var. Diyor ki kötülüklerin engellenmesi ve def edilmesi sağlanacak menfaatlerden önce gelir.
Evet.
Şimdi İslam'ın hukuku bunu diyor. Yani sen bu kötülükleri def etmen gerekirken sahiplenmen yanlış. Bu bir. İkincisi dediğiniz çok doğru. Ben bunu söyleyince dedi ki işte bilmem. Ya dedim adamın bu kadar şeyleri varmış aynı. Ya bunları araştır.
Evet.
Ya hangi ticaret sicil ticaret odasında kayıtlı, bana kayıtları göster. Ya 17 şirketi varmış diyorum. Bu doğru mu? Kendisi açıklama yapmıyor bir de üstelik. Ya bu çocuk değil ki. Reşit adam bu kadar mal mülk idare ediyor. Babası niye önüne konuluyor? Anlatabiliyor muyum? Diyor ya ne dersen de katıksız böyle gözü kapalı gidecek bir şey var. Ama hakikaten de böyle gören de taraflar var. Benim bu manada diyeceğim şudur. Evet, araştırılmalıdır, soruşturulmalıdır. İlgililer eğer kamu görevi yapıyorsa,
Evet. Evet.
ben bunu söylüyorum. Yoksa temiz toplumu bizim din büyüklerimiz Allah'ın emri bunu emrediyorsa biz reel politika diye gerçekçilik üzerinden işte kimin faydasına falan şeyle meseleye bakamayız. Ben böyle bakıyorum.
Şimdi tabii denen bir şey kalmamış. O bir gerçek.
Asla yok.
Şimdi bunu son bir örnekle kapatmak istiyorum. Erdoğan'ın İmam Hatip'ten 2020 etmiş. O der ki, düşünün ki zerre kadar imanı olan bir Müslüman milli piyangodan bilet alamaz. Bunu alan cehennemliktir. Bunu söylüyor. Tamam, böyle düşünüyor olabilir, saygı duyarım. Fakat sonra ne oluyor? Şimdi onun oğlu Bekir Yunus Uçar Milli Piyango İdaresi Genel Müdürü.
İşte bu hani ne derler ya, bir söz var. Hani yani evet, bu ne periz ne bu lanet.
Bu ne periz, bu ne lanet turşusu yani. Peki son bir soru. Şu anki iktidarın toplumun yaşam tarzına müdahale ettiği iddiasına ne diyorsun?
Ayhan Bey, Kur'an-ı Kerim Ali İmran suresinin 53. ayetinde diyor ki Kema tekünü yuvella aleyküm. Siz nasılsanız öyle yönetilirsiniz.
Evet.
Yani siz nasıl bir toplumsanız bu yöneticiler de sizin içinizden çıkacak.
Sizi onlar yönetir. Dolayısıyla ben Türkiye'de yani toplum değişirse olur her şey. Dolayısıyla bir dayatma ile toplumun istemediği, hazır olmadığı ya da uygulamaların hayata geçebileceğini sanmıyorum. Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Ki geçmiyor da zaten. Geçmiyor.
İnkılap kanunlarında şapka giymek yasak. Bu ülkede şapka giymediği için asılan insanlar oldu. Çok sayıda. Şimdi şapka giyen var mı? Kanun hala duruyor.
Evet.
Sizde şapka yok, bende şapka yok. Şu anda anlatabiliyor muyum? Ya çünkü bu uymuyor yani.
Ya olayları içinde bulunduğumuz dönemle değerlendirmek lazım.
Bu da aynıdır yani şimdi çıkıp da tabii yani şimdi çıkıp da bu hükümet işte yaşam tarzı yok abi, çünkü onlar bizim içimizden çıktı. Biz nasılız? Yöneticilerimiz de aynı. Hah, buradan en son şeye geleceğim. Bu çok önemlidir hakikaten. Çünkü biz bakın bu ülkede ben diyorum ki okullarda din dersi vermeyin. Gerçekten. Kur'an-ı Kerim hayır. Bakın Rus, İsveç, Amerikalı, İngiliz bir şeyden etkileniyor, araştırıyor, kendi dilinde buluyor, öğreniyor, Müslüman oluyor. Hidayeti Allah verir. İnsanlar hidayet veremez kimseye. Biz eğer bu toprakların çocuklarıysak, bu toprakların geçmişi ne olmuş abi? Bize tarihimizi, bakın tarihimizi, övündüğümüz tarihimizi hem yakın tarihi hem geçmiş tarihi bütün çıplaklığıyla gerçek tarihi öğretin. İnsanlarımıza, çocuklarımıza. Bakın diyorlar ki Z kuşağı uzak, Z kuşağı oy vermeyecek. Sen Z kuşağına ne ver? Ya sen Kur'an-ı Kerim, siyer, Kur'an-ı Kerim, din dersi, hayır. Tarihi. Bizim tarihimiz zaten bundan ibaret ki.
Yani her gelen iktidarın kendi yazdığı resmi tarih değil, gerçek tarihi.
Gerçek tarih.
Evet.
Doğrusuyla yanlışıyla, tatlısıyla acısıyla gerçek tarih. O insanlar ya bir işte Kanuni Sultan Süleyman Mohaç'ta 2 saatte 70 bin orduyu yok etti. Tamam. Bu mudur yani? Başka niye? O adam niye orada?
Evet.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
Sevgili Kazım, gerçekten dolu dolu bir program aslında. Çok konuşulacak şey var ama süremiz de doldu.
Değil mi?
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sıkıntı yok.
Bu arada AK Parti yöneticilerine de buradan seslenmek istiyorum. Cevap hakkı her zaman bakidir. Ne zaman isterlerse o haklarını burada kullanabilirler.
Evet. Burada bir şey söyleyeceğim.